Şu anda sizlerle göz göze getiren ve benim sesimi size duyuran Yaradanıma şükürler olsun. Selamlar ve saygılar. Ben Cem Turan. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili konu başlıklarıyla akışta sizlerle beraber olmayı seçtim. İşte insanın merkezi olan yaratımdan başlarız. Deriz ki bir evladın, bir çocuğun anne rahmindeki izlediği yol ve hayata tutunduğu frekanslar nelerdir? Hayatımızda hangi frekanslar bize neleri çağrıştırır? İmajinasyonlar nelerdir? Bilinçaltı sembol dili nedir? Bununla bir konu başlığı yaparız ve arkasından akışta kendimize sağlayabileceğimiz en değerli varlığımız olan bedenlerimize sunabileceğimiz tüm şifaları öğreniriz. Ardından tutunduğumuz psikolojik rahatsızlıklarımız varsa, bilinç altında kapalı alanlarımız varsa bunları açarız ve tüm hedef çalışmalarımızı eksiksiz yerine getiririz. Bağımlılıklarımız olabilir, tiklerimiz, takıntılarımız, korkularımız, kaygılarımız olur. Bunların hepsinden arınırız. Bu eşsiz eğitimde benim rehberliğimi güvenle seçebilirsiniz. İrtibat numaram 0530 782 71 79. Masal ötemiz sonsuz olsun.